Hemen arka taraftan.
Yapıların yer altında olduğunu gösterir. Tam inanç. Bu inançtan kastımız bugün semavi bir inanç olarak düşünmüyoruz. Bu bir enerji de olabilir. Ortadaki T steller ortalama boyları 6 metre, ağırlıkları 40 Sütü alacağım ben kızıma.
İstanbul'da yaşıyorum. Bugün Urfa'ya Göbeklitepe'yi çok merak ettiğim ve görmek istediğim için geldim. Hani gelir gelmez de ciğer yedikten sonra ilk merkezimiz <laughs> Göbeklitepe'yi görmek oldu. Şu an için atmosfer çok güzel. Daha yeni geldik biz de. Biraz gezeceğiz. Gerçekten bence kesinlikle görülmeye değer bir yer. Bence herkes eğer vakti zamanı varsa mutlaka gelip bir kere burayı yaşamalı diye düşünüyorum.
Yakın çevrede Göbeklitepe olsun, Balıklı Göl olsun, buraları da gezip tarihimizi daha iyi yerinde keşfetmek için buralara geldik. Buraya geldiğimizde ambiyans cidden çok farklıydı. O televizyonda gördüğümüzden daha daha güzel. Hani buraya herkesin gelip görmesini isteriz.
Yılanlar var. Yaban domuzları var. Bunlar
Çok güzel. Yani gelmeye, gezmeye değer.
Kastamonu'dan geldik. Kastamonu Üniversitesi gençleriyle beraber farklı bölümlerden. Ben Halkla İlişkiler bölümünde okuyorum. Göbeklitepe'yi ve Urfa'yı merak ediyorduk. Uzun yıllar önce olduğu için, çok eski bir insanlık tarihi olduğu için o anlamda çok beğendik, çok sevdik.
A yapısı diyor. Oraya hemen numarasını yaz. 15, 14, 15.
Efendim, şimdi dedik ya, bulunduğu alanda yeni kazı alanları var ve kazılmaya devam ediyor. Her yıl Eylül ve Ekim aylarında uluslararası çapta merak ediyorsunuz. Şanlıurfa bölgesinin yer aldığı bu coğrafya içerisinde.
Ama en güzel enerjiyi dua edince alabilirsiniz. Bu benim.